Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Muhterem izleyenler, bugünkü mektubat dersimizde inşallah İmam-ı Rabbani Hazretlerinin Kuddise Sırru 1. cilt 184. mektubunu ders konusu yapacağız. Cenab-ı Hak uygun eylesin, vesile eylesin ve cümlemizi müstefid eylesin. Amin. Mektup Fethullah'a yazılmıştır. Farsça asıl metinde bu zatın adı Kılıcullah olarak da geçer diyor dipnot. Konusu da Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem tabi olmaya teşvik hakkındadır. Kıymetli oğlumuzun muhabbet ve içtenlikle yazılmış ulaştı. Mektubu Hace getirdi. Hace'den kasıt Mir Seyit Hace. Bize sebep oldu. Allah Teala Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve şerefli ailesi hürmetine razı olduğu şeyi yoldaşımız kılsın, refikimiz kılsın. Amin. Ey oğul! Yarın insana faydası olacak olan bu şeriatın sahibi Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem tabi olmaktır. O halde haller ve vecdiler, ilimler ve marifetler, işaretler ve semboller Hazreti Peygamber'in sallallahu yoluna uygun biçimde yaşamakla birlikte olursa iyi ve çok güzeldir. Aksi ilahi rahmetten mahrumiyet ve felakete sürüklenmekten başka bir şey değildir. Bu geçenlerde bir hatıramızı inşallah sizlerle paylaşalım. Bir kardeşimiz geldi. Ben onu tanırım eskiden beri. Epey yıllar Sadat'ın çorbasını içmiş bir kardeşimizdir. Hal kaplamış kendini. Belli. Manevi bir sarhoşluk ve sekir halinde. Bana geldi, dedi ki, dinliyorum dedi mektubat derslerini. Dedi ama orada dedi sen haller, zevkler bir şey değildir diyorsun dedi. Ama dedi Bunu da veren Allah değil mi bize dedi. Yani biraz şey yapmış, incinmiş herhalde. Bizim dediğimiz haller kötü değil, haller kötüdür manasına değil. İşte İmam Rabbani Hazretlerinden zaten naklediyoruz. Şu kötü. Hal, zevk, vecd, marifet, işaret, sembol. Bunlar insanda var ama Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnet-i seniyesine riayet ve ittiba yok. Bu makbul değil. Yoksa Hazreti Peygamber'in Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnet-i seniyeye ittiba ettikten sonra, şeriat-ı garrayı yaşadıktan sonra, onun izinden gittikten sonra üstüne hal, vecd, zevk, efendim, marifet, işaret, sembol bunlar da varsa o aliyül âlâ, o kötü değil ki. Ona biz kötü diyebilir miyiz? Bu şartla iyidir. Ama hal var, vecd var, zevk var, şeriata ittiba yok. O halden hiç hali, vecdi, zevki yok da sünnet-i seniyeye uygun bir şekilde hayat sürüyor birisi. Onun hali güzel, üstündür. Onu demek istiyoruz. Demek ki bir, en güzeli hal, vecd, zevk sünnet-i seniyeye ittiba ile beraber ikram edilmişse aliyül âlâ. O güzel. Hal, vecd, zevk yok ama sünnet-i seniyeye ittiba var, istikamet var. Bu da güzel. Hal, vecd, zevk yok diye üzülmemize, bir noksanlık hissetmemize gerek yok. 3. Hal, vecd, zevk var. Sünnet-i seniyeye ittibada kusur var, noksanlık var. Bu güzel değil. Bu hal, vecd, zevkin karşılığında sünnet-i seniyede noksanlık varsa burada duracağız. İşte güzel olmayan bu. İmam Rabbani Hazretleri'nin dediği de bu. İnşallah burası anlaşıldı. Eğer izliyorsa o kardeşimiz de inşallah ne demek istediğimizi, İmam Rabbani Hazretlerinden naklediğimiz hususları o da anlamış oldu. Yoksa böyle haller, vecdler, zevklerin bizatihi kendisine bir muhalefet, bir tenkit yoktur. Bir kişi, mektuba devam ediyoruz. Bir kişi Sufilerin efendisi Cüneyd-i Bağdadi'yi rahmetullahi aleyh vefatından sonra rüyasında gördü ve ona durumunu sordu. Cüneyd Kuddise sırruh ona cevap olarak dedi ki, İfadeler kayboldu, işaretler yok oldu. Bize gecenin ortasında kıldığımız iki rekat namazdan başkası fayda vermedi. Ne güzel. O halde diyor İmam-ı Rabbani Hazretleri, size düşen Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem ve Raşid halifelere tabi olmak ve onun şeriatına söz, amel ve itikat açısından muhalefet etmekten sakınmaktır. Bunların en tehlikelisi de itikatta muhalefettir. Ehl-i sünnetin dışına çıkmaktır. Ehli bidat fırkalarından olmaktır. Çünkü Hazreti Peygamber'e tabi olmak bolluktur, berekettir. Dinin emirlerine aykırı etmek ise nasipsizlik, uğursuzluk ve helak olmaktır. Bununla ilgili Kur'an-ı Kerim'de de iki ayet-i kerime var. Makam münasebetiyle inşallah onları da burada paylaşalım. Zaten biliyorsunuz mektubumuzu tamamlayıcı bir unsur inşallah veya aslı. Tamamlayıcı bir unsur değil, mektubun aslı, dayandığı kaynak. Ali İmran suresinin 31 ve 32. ayet-i kerimelerinde Estaizu billah, Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. Yuhibbukumullahu ve yağfir lekum zunubekum vallahu gafurur rahim. Habibim, açıklamalı mealini inşallah okuyorum. Habibim, ehli kitap, müşrik veya Müslüman, Allah'ı sevdiğini iddia eden herkese de ki, kul de ki, eğer siz Allah'ı seviyor olduysanız bana hakkıyla uyun ki Allah da sizi sevsin. Sizden razı olup sevap versin yani. Ve sizin için günahlarınızı örtsün. Allah kendisini sevenlerin günahlarını çokça bağışlayan bir gafurdur. Habibine uyarak sevgisini kazananlara da çok acıyan bir rahimdir. Bu Kur'an-ı Kerim'i bize gönderen, Efendimiz Aleyhisselam'la beraber ulaştıran Cenab-ı Hakk'ın emridir. Müşrikler, Hristiyanlar, Yahudiler hep dediler ki işte biz Allah'ı çok seviyoruz. Allah'ı sevdiğimiz için şöyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz.
Onun üzerine Cenab-ı Hak bu ayet-i kerimeyi inzal buyurdu. Ey müşrikler, ey Hristiyanlar, ey Yahudiler! Eğer siz bu iddianızda samimiyseniz, bu iddianızın arkasındaysanız peygamberime uyun sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz aleyhisselama uyun. Ahir zaman peygamberine uyun. Ki sevginizi ispat edin. Öyle boş lafla, boş kelamla Allah'ı sevme iddiasını Cenab-ı Hak kabul etmiyor. Allah-u Teala kendisini sevme iddiasını Habibine uymaya, tabi olmaya bağlamıştır. Habibine tabi olanlara, uyanlara da sevgisini vaat etmiştir. Allah onları seveceğini beyan etmiştir. Ve daha onların günahlarını örteceğini beyan etmiştir. Hem sevgisini hem de günahlarını örteceğini beyan etmiştir. Ve yağfir lekum zunubekum vallahu gafurur rahim. Şimdi bu ayet nazil olduktan sonra müşrikler dediler ki çok ileri gitti dediler. Yani kendisini böyle çok bu ayet-i kerimeye, Kur'an'a iman etmiyorlar ki, Allah'tan olduğunu kabul etmiyorlar ki. Efendimiz Aleyhisselam'ın sözü kabul edip bu iş çok ileri bir ifade oldu dediler. İtiraz ettiler yani ayet-i kerimeye. Ayet-i kerimeye itiraz eden neuzubillah kafirdir. Zaten müşrikler bir de bunun üstüne koydular. Kafir oldu, kafir oldular. Onun üzerine Cenab-ı Hak hemen peşindeki ayet-i kerimeyi inzal buyurdu. Bu iddialara karşılık sebebi nüzul. Kul ati'ullâhe ve rasul fe in tevellev fe innallâhe la yuhibbul kâfirin. Resulüm de ki Allah'a da itaat edin, o Resul'e de. Bak. Kul ati'ullâhe ve rasul. Yani Cenab-ı Hak kendisine itaatle Resul'e itaati beraber emretti. Yan yana emretti. Müşterek emretti. Eğer itaati kabulden yüz çevirirseniz fe in tevellev, o zaman inkara düşmüş olursunuz. Şüphesiz ki Allah o kafirleri sevmez. Fe innallâhe la yuhibbul kâfirin.
Demek ki ayet-i kerimelerle de daha çok ayet-i kerimeler var. Sabit oldu ki Cenab-ı Hak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin risaletinden kıyamet sabahına kadar bütün yaratılmış ins ve cinne emrediyor. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme uyun, ona tabi olun, ona itaat edin. Aksi takdirde inkar etmiş olursunuz. Allah da kafirleri sevmez diyor. Bak Cenab-ı Hak Habibini uymak bakımından, tabi olmak bakımından aramıza koydu. Kendisiyle kullarının arasına koydu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme uymadan, onun dinine tabi olmadan, onun sünnet-i seniyesine ittiba etmeden, Efendimiz Aleyhisselam'a itaat etmeden Allah'a gidilmez. Allah'ın rızası kazanılmaz. Allah'ın müminler için hazırladığı cennete girilmez. Cennetin anahtarı La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Buna şehadet etmekle başlar ve Efendimiz Aleyhisselam'a itaatle getirdiklerini tasdik etmekle, o imandır, getirdiklerine uymakla ancak mümkün olur. Bütün bu açık haberlere rağmen, ayet-i kerimelere rağmen, hadis-i şeriflere rağmen nasıl olur da Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem risaletini tasdik etmeden, onun izinde gitmeden bu insanlar Allah'ın huzuruna gitmeyi göze alabiliyorlar. Göze alabilenlere arka çıkabiliyorlar. Bunlara uyduruk yandan, sağdan, soldan delil hazırlamaya çalışıyorlar. Bunlardan büyük daha açık ayet mi var, delil mi var? Bütün beşeriyetin Efendimiz Aleyhisselam'ın risaletinden sonra başka peygamber yok, başka kitap yok. İslam hak din ve kıyamete kadar hükmü baki. Yapılacak iş, vazife, tebliğ kendisine ulaşan herkes Efendimiz Aleyhisselam'ın risaletini tasdikle vazifelidir. Allahu Teala'nın varlığını, birliğine iman etmekle beraber kelime-i tevhide ikrar etmekle, tasdik etmekle beraber Peygamber Efendimizin risaletini de tasdike mecburdur. Birinci vazifesi beşeriyetin budur.
İkincisi, tasdik ettiği, risaletini, peygamberliğini kabul ettiği, iman ettiği Efendimiz Aleyhisselam'ın sünnet-i seniyesine uymaktır. Ona itaat etmektir. Onun bize getirip öğrettiği, okuduğu ayetlere ve sünnet-i seniyesine uymaktır. Üçüncüsü, Peygamber Efendimiz'i canından, malından, evladından, makamından, her şeyden fazla severek imanını kemale erdirmektir. Vazifelerimiz bunlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme uymak demek, onun risaletini tasdik etmek, Allah-u Teala'dan alıp getirip bize bildirdiği her şeyi tasdik etmek, onlara iman etmek, ona itaat etmek ve onu çok sevmektir. Her şeyden fazla sevmektir. Bu şekilde yaşayan, bu şekilde kulluk vazifelerini yapan kimseleri Cenab-ı Hak seveceğini vaat etmiştir. Bu kimselerin günahlarını bağışlayacağını Cenab-ı Hak beyan etmiştir. İşte saadet-i ebediyenin anahtarı budur, yolu budur, usulü budur, esası budur. Bunun dışındaki her yol çıkmaz sokaktır. İnsanı Allah'a götürmez, insanı cehennem azabından kurtarmaz, İnsanı Allah'ın rahmetine değil, gazabına götürür. Cenab-ı Hak cümlemize bu şuurla yaşamayı, bu şekilde amel etmeyi ve bu itikat üzere ölmeyi nasip eylesin. İmam Rabbani Hazretleri sonunda diyor, gönderdiğin risale ulaştı. İçindeki bazı yerleri okuyup inceledim ve beğendim. Ancak kitap yazmanın dışında daha önemli olan başka işler var. Daha önemli olanla meşgul olmak daha doğru ve daha incelikli bir iştir. Demek o mektup sahibiyle kendi arasında bir husus. Baki selamlar diye bitirmiş. Ya Rabbi, şu mektubu anlamayı ve bu mektup muhtevasınca amel etmeyi cümlemize nasip eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.